Burası ÖZBEK köyü. Eskiden köy çeşmesiymiş. Köylü suyunu buradan alıyormuş. Üstüne de Aşk Çeşmesi yazmışlar. Bu sene anlatımlara göre baya sular çok. Belki su buralardan akıyor. Bunlar bizim değerlerimiz, kıymetlerimiz. Yani hepimiz bu köylerden büyüdük. Buralarda gıdamızı aldık, nemalandık. Atalarımız, dedelerimiz buralarda mücadele verdiler. Kültürlerini yaşadılar, yaşattılar. Şu anda maalesef köy boşalmış. Köylerini boş bırakmasınlar. O ataların, dedelerin, babalarının geçmişlerine sahip çıksınlar. Temennimiz odur. Bak suda bir basınç oldu. Bak Rıza suya bak. Bir basınç oluştu. Biraz önce ağzını şöyle tuttum. Böyle basınç oluşmaya başladı.
Burayı fark etmemiştik. Daha yeni gördüm. O çeşmedeki su buranın basıncıyla kuyu dolmuş, oraya aktarıyor. Üzerine bir ağaç koymuşlar sadece koruma amaçlı. Bu da tabii ki yeterli değil. Bak o büyüklerimiz, o atalarımız, o dedelerimiz ne mücadele vermişler. Bunu yapmışlar. Ve çoğu insanlarımız bu suyu içmişler. Ama bu şekil bırakılmış. Ben olsam, bilmiyorum, ben bu köylü olsam bunu onarırım ve burayı yaşatırım. Çünkü babalarımızın, atalarımızın hatırasıdır bu, emekleridir. Emek evlat kadar kutsaldır. Evlat kadar kutsaldır emek.